Hakikaten çok ilginçti ya.
Yaşlandım
Arka plan falan
Yeterli oldu valla.
resmen.
efsane olmuş abi. Vallahi çok güzel.
Doyurdu bizi.
Teşekkür ederim güzel kardeşim. Eyvallah. Ya vallahi billahi yani. Çok moralim bozuldu ya. Oha biz bir buçuk saattir yayında mıyız la?
Evet.
Maşallah.
Güzel. Güzel akıttık bugün. Yayın bitti. Görüşürüz.
Bugün güzel aktı.
Şaka.
<chuckles>
Bugün güzeldi evet. Tatlı tatlı aktı ya. Vallahi hoşuma gitti yani.
O videoya bakabiliriz ama.
Buna mı? Su altı evleri.
Üstündekine, üstündekine.
Üst.
Abi ben Ruhi Çenet'le ne bileyim yani bu adam bana salladığından beri ben bunun videosuna etkileşim vereceğim diye benim aklım götümden çıkıyor amına koyayım ya.
Adam, adam.
Ünlü Atadoğan yayınları mı? Atadoğan yayınları. Adamsın. Tam Boğaziçi'nden mezun olan bir kardeşimin vermesi gereken yanıt. Yani Ruhi'ye etkileşim kazandırmak istemiyorum ya. Evet abi izlemesin. Ruhi bana ne yaptı? Bizim tam böyle patladığımız her yerde videolarımızın döndüğü yerde çıktı paralı videosuna, bildiğin paralı katıl butonu ilk videosu. En nefret ettiğim YouTuber kim başlığı attı. Tanımam etmem, alakam yok, hiçbir şeyim yok. ATABERK da YouTuber da değilim.
YouTuber bile değilsin.
ATABERK Doğan mı? ATABERK Doğanay mı? O çocuğu sevmiyorum. <laughs> Ama sonra magazin tuttu. Agamı bir ısırdılar. Bir saldırdılar. Lan hiçbir muhabbetim yok. Videosu sırf paralı video izlensin diye yaptı ya. Hiçbir muhabbetim yok. Tanımam etmem. Şunu merak ediyorum ben aslında da.
Uh, we are looking for this place.
Sevgili dostlarım. Hey! Yani Sedat Peker'in videosu aslında şurada çekilmiş.
Alper bir clickbait'i dayadın gibi bir hissiyat var videoda ya. He? Böyle kapıya vurmalar falan, sanki jandarma geldi de alacak gibi.
Bir de buradan girmişler içeri. Kapıları mapıları kilitliyim ya. Şu kapıdan çıktım. Şurada iki tane polis arabası vardı. Şöyle bana bir baktılar. Bugün tam bir gazeteciyim ya.
Alper bence YouTube Türkiye'de en iyi prodüksiyonu yapan adam. Prodüksiyon. Bence. Videoya harcanan masraf, kalite bir. Benim de çok samimi dostumdur. Hala bir sıkıntımız yok. Muhtemelen düğünümde görüşürüz.
Sevgili dostlarım, saygıdeğer kardeşlerim. Yine söz verdiğimiz gibi bir videoyla daha birlikteyiz. Bu videoya geçmeden önce kanalımıza abone olmayı unutmayın. <laughs> Dayanamadım.
Çok gülme be Alper be.
Klima da aynen.
Dur, dur. Arkadaşlar burayı fake zannedebilirsiniz. Instagram filtresi zannedebilirsiniz. Hemen göstereyim. Arkadaşlar şu anda Dubai'deyiz Betül'le birlikte. Size giriş için <laughs> gerçekten hazırlık yaptım. Biz Dubai'ye gelmiştik. Hem bazı videolar çekecektik işte hem de bir kafamızı dinlemek. Hatta bir oteli daha var. Böyle bir toplantı. Şimdi bir evden girelim. Burası bahçemizin girişi. Şöyle bir kabaca içindeymişsiniz kadar sıcak.
Ev falan sanki abi.
Arkadaşlar sizler için gerçekten elimizden gelen her şeyi yapıyoruz. Güzel içerikler
Dur merak ettim başına ne gelecek yani.
çıkartabilmek için. Siz de o yüzden lütfen abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın, paylaşmayı unutmayın. Şimdiden çok çok teşekkür ederim.
Evet, normalde bu aylarda asla Dubai'ye gel hani gelinmez falan diyorlar.
Bu arada onu da söyleyeyim. Dubai'ye şu an bekar erkeklere vize vermiyorlar arkadaşlar. Olaya bak, beach club gibi e, damsız girilmiyor. Kadınlar istediği gibi girebiliyor. Evet, burası da üst kattaki bir oda işte, standart bir oda böyle. E, tek kişilik, bir buçuk kişilik yataklar var. Hey! Who are you? It's our villa.
Ne be?
Villamıza birisi girdi. Ben, ben kapıları mapıları kilitliyim ya. Ne bileyim, bahçeden girmişler, kapattım ya. Bir de buradan girmişler içeri. Allah'ım ya Rabbim. Şimdi bütün şeyleri kilitleyeceğim bebeğim. Hiç merak etme.
Haydi erkek.
Vallahi altıma sıçtım, yemin ederim, zaten korkuyorum. Her an böyle takım elbiseli şey, üçün birini böyle almış adamlar girecek
Üçün birini <laughs> amına koyayım. Üç bir mi demek istiyor?
içeri gibi hissediyorum zaten.
M P beş.
Şansımıza da böyle bir şeyin denk gelmesi.
İki tane kadın geldi arkadaşlar. Yan villaya gideceklermiş. Bizim şeye gelmişler. Bizi buldular ya. Kapattım şimdi her yeri.
Bir de biraz önce de birisi çıkacağım, birisinin kapısına vuruyor falan filan ya.
Evet ya.
Aa,
Odalara devam edelim. Şöyle bir oda var mesela. Bu oda da bayağı havalı bir oda yani. Televizyonu var, oturma grubu var. Yani yataklar rahat mı bakalım. Yatak bir şey söyleyeyim mi? Gerçekten rahat.
Sedat, Sedat Peker'in hala D N A'sı vardır değil mi?
değil mi? Sauna mı burası?
Burası sauna değil ama bir sauna havası var ama yok. Ya bir şey söyleyeceğim Allah aşkına. Şu nasıl kullanılıyor? Ben bunu bir çözemedim ya. Bunu bak yurt dışında
Abi bunda göt yıkıyorlar.
gidince hep görüyorum bunu.
Evet ya.
Yani buraya yapıyorsun. Şurada taharet musluğu yok.
Onda da göt yıkıyorsun işte.
Onun yerine şöyle bir şey var.
Ülkelerin tuvalet kültürünü gösteriyor şu an Alper.
Ama tamam, buraya kadar da okeyim. Şimdi burada nasıl yani? Hani bir hayal
Şimdi ortada ya. Geldin, sıçtın. Sıçmayı bitirdin. İndiriyorsun. Musluğu açıyorsun. <laughs> Askeriye de sıçarım attı. Çöktün. Alttan suyu verdin fış fış. Olay bu. Aganız yurt dışında çok yıkadı götü öyle.
ediyorum. Oturmuyorsun buraya falan. Bunu böyle mi yapıyorsun yani?
Onu çok elleme ama orasını. Orasını çok elleme.
Orası evet orası.
Ora, o ucunu tutma çok.
Böyle şöyle mi oturuyorsun?
Eh öyle oturuyorsun evet.
<laughs> Nasıl oturuyorsun? Nasıl temizliğini yapıyorsun? Bunu lütfen
O ucunu çok elleme ama.
Aşağıda yorumlarda yazın bana arkadaşlar. Bilenler yazsın. Gerçekten merak ediyorum. Şöyle bir oda daha var.
Ne yazdılar acaba?
Bak kaç tane yatak gördük ve
Alper abi götünün sağ yanağını bir tarafa, sol yanağını bir tarafa abi açtıktan sonra çevir götü ver bu taziyi dayadım mı fış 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 abi.
daha evin yarısındayız. Şöyle bir oda var. Yine çift kişilik bir yatak. Artık hani odalar birbirine çok benziyor. Bunun yine böyle tuvaleti var. Ha, her odada zaten var e, tuvalet. Bir de böyle ortaya da yapmışlar. Aşağıda da var. Şimdi en üst kata çıkıyoruz. Videodan önce buraya baktım ama burası kilitli ve aradım işte şeyi, resepsiyonu. Güvenlik sebebiyle burayı açamıyoruz dediler. Burası da aslında bir teras ama
Teras.
Abdest için mi?
Teras mı?
Burası abdest için mi? Ben orada götümü yıkıyorum.
Eyvah.
Nasıl ya?
Ananı sikeyim, cehennemden kombine mi aldım?
O abdest için miydi?
Ayak yıkama olabilir.
Öy- öyleydi galiba ya.
Vallahi ben en son götümü yıkadım orada.
Eyvah.
Abi geçmiş olsun ya.
Sen ne zaman Dubai'ye gitmiştin abi?
Hayır abi, abdest için ya, ayak yıkama.
Abdest alanların abdesti de olabilir.
Hayır abi, göt yıkamadır ya. Abdest için başka oğlum. Beni korkutmayın lan amına koyayım.
kapısı kilitli.
Hayır canım ya, biri bir ortaya attı amına koyayım.
Yatmadan önce biz bu otele ne kadar para verdik ondan bahsedeyim. Biz buraya arkadaşlar sadece bir gece
Tamam ayak yıka, ben de götümü yıkadım yani, ne yapalım?
kalmak için geldik. Çünkü biraz pahalı tabii ki bizim kaldığımız normal otellere göre. Sonuçta bu, burası bir villa. dört yüz otuz beş euro buranın geceliği, vergiler dahil falan filan. Bu videoyu üç yıl sonra açanlar için şey derken görüyorum şu anda. Vay be, euro o
Oğlum o zaman Yunanistan'da bir otelde niye var amına koyayım o?
Yani.
Yani mantıken evet.
Yunanistan'da abdestin ne işi var? Abdest almıyor.
Adam, adam.
Yok abi orası toto yıkama yeri, ben de gittim yıkadım. Evet abi. Yunanistan'da bir otelde niye olsun? Ya da belki de Arabistan'daki...
Duştan sonra ayaklarını niye yıkıyorsun oğlum?
Ya bir de duştan sonra ayaklarını niye yıkayasın? İtalyan stili abi, o rahat ol. Aynen Yunanistan'da İtalya zaten aynı. Ya belki de Arabistan'da e, şey içindir, abdest içindir ama Yunanistan'daki adam onu oraya niye koysun amına koyayım? Yani Dubai'nin dini Müslümanlık değil mi? Manyak mısın lan? Nasıl değil? Dubai Arabistan şey değil mi?
Evet.
Sünni işte sikik. yüzde seksen beş Müslüman amına koyayım.
zamanlar on
La hepiniz var ya, böyle bir bilgi kirliliği görmedim amına koyayım ya.
falan. <laughs> Yaklaşık dört bin beş yüz lira falan yapıyor arkadaşlar.
Herkes bir şey yazıyor.
Geceliği dört bin beş yüz lira. Sedat Peker burada bir aydan fazla kalmış mesela. İşte şeyle, resepsiyondakilerle konuşurken kendi adına falan şey yapmamıştı dedi. Rezervasyon yapmamıştı dedi. Bizim de hiç haberimiz yoktu falan dedi hani burada e, Sedat Peker'in kaldığından. Mesela Dubai'deki normal otellerin fiyatı işte günlük yüz elli euro civarında. Burası normal bir otelin tabii ki üç dört katı, beş katı. Gayet de normal zaten. Gördüğünüz gibi çok büyük. Şimdi uyuyacağız artık, saat burada çok geç oldu. Yarın Size gün ışığında dış tarafı ve otelin işte diğer kısımlarını da çekmeye çalışacağım. Bir şey var mı yok mu şu an ben de çok fazla bakamadım çünkü buraya geç gelebildik. Ve önceden de dediğim gibi yarın
Abi ben gergin olayı merak ediyorum ya.
şuradan başlayalım. Bir şey söyleyeyim mi?
O gergin olay oydu büyük ihtimal abi.
Dün çok gergin.
Eve yanlış birinin girmesi.
Evet abi o.
Yanlışlıkla birinin girmesi mi gergin olay?
Bir daha abi videonun başında şey yapıyor. Ee, yandan cama vuruyorlar böyle. Oh.
E ses yapıyorsundur abi. YouTube çekiyorsun. Vurmalar gayet doğal bence.
Ya yan evin villasına vuruyorlar abi.
Ben de şimdi burada desibeli yükselteyim. Üst komşu da bana vurur.
Onun dışında bir şey olmuyor videoda.